Bir hafta oyuna girmedik arkadaşlar. Neler olmuş oyuna böyle ya? Eski mod geri gelmiş. Geçen sene oynadığımız uçan halılı, uçan gemili gökyüzü şöleni modu geri gelmiş arkadaşlar. Ne iyi etmiş geri gelmiş. Özlemiştik. Ara ara böyle eski modlar gelseler böyle keşke oynasak, hasret gidersek falan. Oğlum DBS. DBS önünde almıyorsun yani. Ver onu. Heh. Bize böyle silahlar lazım. Yok mu başka silah? Al onu da al. Nereden çıktın sen? Geliyor. Can basacak hiçbir şey yok yani şu an. Bakayım bunda var mı bir şeyler? Adam önümde. Bas şunu bas. Hemen bas. Şu kiti de alalım. Kit varmış ya. Bir dakika. Kiti bas. Onu çekelim ama. Onu çekelim aynen. Burada hemen. Nerede? Evet. Şu 3 yeleğe ver bakayım. Kendini çektiğin için teşekkür ederim. Topla sen de topla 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 topla. Adam burada. Gemide galiba. Dur bunu da alacağım hemen. Buradan geçiş yok muymuş ya? Ne oldu? Ha gemide adam. Bomba yok mu? Ha. O değil be oğlum ya. Şunu atacağım. Bak şurada. Şuraya.
Yahu. Şuraya atlayacağım arkadaşlar. Gemi buraya gelecek. Gemiye binelim ya abi. İki kişiler. Ha, gemi gelmiş. Al şunları. Hemen gemiye gidelim. Hadi kimse gelmeden şu gemiyi yakalayalım. Kullan. Yavaş çıkıyor. Bu esnada kimse gelip bizi vuramaz mı acaba? Ne var etrafta? Gemide kimse yoktur herhalde, değil mi? Burası açılmış ama. Allah Allah. Buralar açılmış. Bu bana gelen iki kişi mi açtı acaba burayı? Şuraya bir molotof atacağım şuraya. Canı azmış zaten. Kimse gelmedi. Peki o kime sıkıyordu? Buna sıkıyormuş demek. Şimdi burada drop attı. Aşağı atlasak mı ya biz de? Bu droplara bakalım. Değil mi? Halımız yok. Son durak alan dışı. Biz burada atlayalım. Paraşütü kendi açıyormuş. Korktum bir an.
Burada bir dakika. Şey olmuş, savaş olmuş. Bu arada uçan halıyla biri geldi sanki buraya. Portal açtı geldi ya adam. Topla bakayım neyin var? Uzisi varmış. Vallahi denk getirseydi harcardı bizi. Yok mu bir AVM AMR? Al şunu al. Kardeşim uçan halıyla gelen bot mu olur ya? Al onu. Şunları at. Al onu. Evet. Nereye gidelim şimdi biz? Halıyı bura bırakmış bak az önceki gelen adam. Ora drop atmış. Alana doğru giderken oraya da bak şey atmışlar. İşaret fişeği atmışlar. Ne var? MK14 verdi ya. İşaret fişeğini buna atmışlar. Adamlar orada. Biz ne yapalım? Şuraya atlayalım. Oo, MG'leri var. Şöyle bırakalım ki kaçmak gerekirse. Evet arkadaşlar neredesiniz?
Hadi be. O benim hakkımdı ya. Yine mermim bitiyor. Ben de öyle düşünmüştüm. Şurada biri olmalı. Aha. Elemanı çektik de. 556'mız bitti ya. Burada var mıdır? Bir 30 tane bulduk. Şimdi. Sen neredesin kankacığım? Gel. Çağırmaya gidiyor değil mi? Bir dakika. Şuna bineceğim. Aa, biri geldi. Biri geldi ama o çağırmaya gidiyor. Ben onu yakalamak istiyorum. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çağrı kulesi yok mu Ferit bir yerde? Alttan bir halıyla uçan biri daha var ama. Evet, bura geldi. Ay durma öyle. Eyvah eyvah. Ya bunu neden yapıyor? Buradan atlayınca canı gitmemesi lazım ya. Evet, neredesin?
Alana gitsek de acaba önünü mü alsak? Bir dakika. Heh, aynen. Hadi be. Ne haber? Yukarıda da bombayla öldürmüştün beni. Ondaki P90 mermilerini alalım. 8x AVM AMR mi var? AVM var. AVM al al. AVM'yi unuttuk ya. Özledik AVM'yi. P90'ları da al. Tamam, hadi gidelim. Orada bir dakika, orada bir halı gördüm, bakacağım. Ya oğlum bu niye bu kadar can gidiyor? Ya niye bu kadar can gidiyor?
Marked a location.
Allah Allah. Başımıza iş açar bu ya. Oo. Bakacağım. Neredesiniz? Ha, burada. Evet. Hop. Ya geriliyorum ben. Bana yapmayın böyle şeyler. Aç onu. Otomatik açılmıyor kapılarda artık eskisi gibi. Şuna da bakalım. Şuradan bir ses geldi. Yok, görünmüyor. M16 sıkıyor sanki şuradan. Orada bak, köşede.
Aynen. Dur orada, dur orada. Aynen, evet. Kime sıkıyordu o şimdi? Gördüm onu da. Ama o beni göremedi. Bak oradan bir daha. Alana gitmemiz lazım. Hadi. Aynen. Canın azmış Allah'tan. Şu karşıda bir uçan halı bir de drop gördüm. Oraya bir bakacağım. Şurada. Yok, kimse görünmüyor. Evlerdeler demek ki. Şu havan topunu bir alalım bakalım. Belki bir işe yarar. Kimse görünmüyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaş, bu oyun saklanın diye değil, gelin çatışalım diye var. Belki karşımızda bir takım, iki kişilik bir takım var şu anda. Şurada kimse görünmüyor. Göremiyorum kimseyi. Uçan halının gücü tükendi. Çok güzel. Çok güzel. Bunun gücü var mı? Varmış. Güzel. Hı? Bot musun? Ne yapıyorsun kankacığım? Kankacığım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey! Oo, portal açılmış. Bak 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 bak. Sende famas mı var? Sende famas mı var? Sende famas var demek. Diğeri de diğer ağaçta bak. Bunu kullanabiliyor muyuz? Buraya yerleştirilemez. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Aha.
Bitireceğim mermileri, bitireceğim. Sen kime koşuyorsun ya? Kardeşim şu ne, bir dakika, bunu yiyelim. Altınay hurma ağacı. Havanla vurmayı çok istedim bunları ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Bu da güzel bir sondu bence. Senin neyin var? M249 sıkıyordu zaten. Özlediğimiz gökyüzü şöleni modu geri gelmiş arkadaşlar. Uçan halı modu, Alaaddin modu da diyen var. Ben özlemiştim. Şahsen eski modlardan bazıları çok güzel. Bu mod da onlardan biriydi. Diğer eski moddaki diğer eskilerden olan diğer modları da böyle ara ara geri getireceklerini düşünüyorum ben. İnşallah böyle ara ara eski modları da bize hatırlatırlar. Hasret gideririz. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.